Ve karşılaşma başladı. Razak koştu. Orhun kale boş bu anda. Top kaleye gider bir Razak dokunamadı. İşaret geldi. Sinan Turan kaleye doğru gönderiyor. Orkun sektirdi ve top ağlara gidiyor. Büyük bir hata. Golü getiriyor Kahramanmaraşspor 1-0 önde. Ve 9. dakika gol dakikası oldu. Tekrar izliyoruz. Orkun büyük bir hata. Sinan Turan korneri kullandı. Şimdi bir ara pası var. Aytaç hareketlendi. Rızvan topa daha yakın. Rızvan kısa düştü. Aytaç karşı karşıya açtı ayağından. Aytaç top dışarı gidiyor. Razak Gence'nin üstüne gidiyor. Razak Otomoyossi sıyrıldı. Razak vuruyor, kaleci Orkun ve korner. Bangura hareketlendi. Kaleci Branko biraz ağır kaldı. Branko şimdi kale boş. Visca topu aldı. Visca kale boş. Edin Visca topu ağlarda. Başladığı anda beraberlik golünü buluyor İstanbul Büyükşehir Belediyespor. Bakın arka tarafa seken bir top. Fahrettin kalecisinin çıkmasını bekledi. Bir an tereddüt etti. Branko Visca topu aldıktan sonra topu ağlara göndermekte zorlanmadı. Bangura hemen yanındaki Visca'ya. Visca ortayı yaptı. Dede tekrar Edin Visca baktı kaleye, vurdu Branko. Branko ikinci hamlede topu kontrol ediyor. Sedat Ağçay çalıyor. Şimdi Fahrettin'in arkasına Visca sol tarafa doğru Mehmet Battal vuruyor, topu ağlarda gol. Mehmet Battal 2-1 öne geçiyor Kahramanmaraşspor deplasmanında İstanbul Büyükşehir Belediyespor. Cihat Arslan çok sevindi bu gole, Edin Visca'yı tebrik etti. Mehmet Battal takımını 2-1 öne geçiriyor. Boş alana iyi döndü. Kaleye doğru gönderiyor. Branko. Bir serbest vuruş hazırlığı var. O serbest vuruşta kullanıldı. Sekti top Adem'in önünde kalmadı. Şimdi Cumhur vuruyor, kaleci Branko. Ancak Orhan Şerit. Çetkovic sağ kenarında Murat Akın. Murat Akın sağ kanada iyi de bir pas attı. Enver Cenk Şahin ceza sahasına girdi. Yardım bekliyor arkadaşlarından. Enver Cenk kaleye baktı, vurdu ve golü attı. Enver Cenk Şahin'le durumu 3-1 yapıyor İstanbul Büyükşehir Belediyespor. 80. dakika. Burada çok isabetli bir pas. Savunmanın arkasına Enver Cenk Şahin, Fahrettin onu karşıladı. Ondan topu kurtardı. Kaleye vurdu ve golü kaydediyor. Enver Cenk Şahin. Ve 90 dakikanın son düdüğünü çaldı Alper Ulusoy. 3 puan İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un.